Su toprağın hayat kaynağıdır. Çiftçimizin alın teri suyun bereketiyle buluştuğunda sofralarımıza lezzet, ülkemize güç katıyor. Ancak suyumuz sınırsız değil. Bugün suyumuzu korumazsak yarın sofralarımız boş kalır. Tarımda suyun bilinçsiz kullanımı hem toprağımızı hem de geleceğimizi tehdit ediyor. Vahşi sulama yöntemleri su kaynaklarımızı hızla tüketiyor.
Sulama birlikleri barajların yeterince dolu olmaması nedeniyle sulama rotasyon programlarında değişikliklere giderek önlem almaya çalışıyor. Bunun en son örneğini Aydın ve Denizli'de valilik kararlarında ve sulama birliklerinin çiftçilerimize yapmış olduğu bildirilerde görüyoruz. Alınan kararla tarım arazilerinin yüzde ellisine su verilecek. Ancak alınan bu kararlar ekim dikimden önce çiftçilerimize duyurulmalı ve alınan karara göre çiftçilerimiz planlama yapmalıydı. Üretim planlamasına göre çiftçi kayıt sisteminde mısır, pamuk gibi su tüketimi fazla olan ürün ekeceğini bildiren çiftçilerimiz hazırlıklarını buna göre yaptı. Su verilmemesi halinde çiftçilerimiz bu durumdan ciddi zarar görecektir. Özellikle pamukta son birkaç yıldır umduğu fiyatı bulamayan çiftçilerimizin zararı daha çok olacaktır. Bu durumda zarar gören çiftçilerimizin banka borçları ertelenmeli ve zararın telafisi için ilave destek verilmelidir. iki bin yirmi üç yılında olduğu gibi bu yılda tarımsal sulama amaçlı su kullanım hizmet bedeli yüzde elli indirimle desteklenmeli ve çiftçilerimizin maliyet kalemi düşürülmelidir. Dünya nüfusu her yıl Türkiye nüfusu kadar, yani ortalama yüzde bir nokta bir oranında artıyor. Dolayısıyla tarımsal üretim de artmak zorundadır. Bu artış tarımda sürdürülebilirliği sağlamak açısından en az kaynak ve girdi tüketimiyle, düşük maliyetlerle, doğaya en az zararla gerçekleştirilmelidir.